Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise ee, neyi işlemiştik? Üremeyi işlemiştik. Eşeysiz üremeyi işlemiştik. Onunla alakalı da soru çözümü gerçekleştirelim. Hidra ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Öncelikle bilmeniz gereken şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Diyelim ki burada maya mantarı diyor, hidra diyor, sünger, öglena, bu örneklerin e, hangi türlü bölünerek çoğaldığını mutlaka bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar hidra neydi? Hidra tomurcuklanarak üremeye örnekti. Yani nedir? Ana canlının vücudunda oluşan çıkıntının büyüyüp gelişerek yeni canlıyı oluşturmasıyla gerçekleşiyor. Tomurcuklanarak ürer doğrudur arkadaşlar. Zaten bakın burada da ana canlının vücudunda tomurcuklanmış. Sonra ne yapıyor? Ayrılarak, ya büyüyüp gelişerek sonra ayrılıyor. Oluşan tomurcukların hepsi ana canlıdan ayrılır demiş. Hayır, hepsi ayrılmak zorunda değil arkadaşlar. İsteyen ana canlının vücudunda birlikte yaşar. Diğer isteyense ne yapar? Ayrılır ama hepsi ayrılır diye bir söz konusu değil. Oluşan yavru ana canlıdan küçük de olsa aynı özelliktedir. Evet arkadaşlar, kalıtsal bir çeşitliliğimiz yoktu. O yüzden bu da nedir? Doğrudur. Cevap Bursa olacaktır. Gelelim üçüncü sorumuza. Aşağıdaki canlıların hangisi yukarıdaki özellikleri verilen eşeysiz üreme çeşidi ile çoğalamaz demiş. Bu eşeysiz üreme şeklinin ana canlının vücudunda oluşan çıkıntı zamanla büyüyerek yavru canlıyı oluşturur demiş. Arkadaşlar yani tomurcuklanarak üremeden bahsediyor bizlere. Maya mantarı, hidra, sünger arkadaşlar tomurcuklanarak ürer. Ama öglena nasıl ürerdi? Bölünerek üreme gerçekleştirdiği için cevabımız C, Denizli olacaktır. Aşağıdaki öğrencilerin hangisini verdiği örnek yenilenerek üreme örneğidir? Bunun diğer adı neydi? Rejenerasyon ile üremeydi. Şimdi her şey yenilenerek üremeye örnek değildi. Videoda da bahsetmiştim. Kertenkelenin kopan kuyruğunun yeniden oluşması bu üreme değildir arkadaşlar. Bu bir onarımdır. Gitti. Kemiklerde kan hücresi üretimi üreme değildir. Ama deniz yıldızının kopan kısımlarının tamamlanması arkadaşlar bu nedir? Üremedir. Yenilenerek üreme arkadaşlar bir canlıdan kopan vücut parçalarının kendini tamamlayarak yeni bireyleri oluşturuyorsa ben buna üreme derim. Kesilen tırnakların yeniden uzaması bu da nedir? Üreme değildir. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki planaryanın çoğalması gösterilmiştir. Peki planarya nasıl çoğalıyor arkadaşlar? Deniz yıldızı, planarya yassı solucan yani planarya demek ve toprak solucanı nasıl çoğalır? Yenilenerek çoğalır arkadaşlar. Planarya neymiş? Toprak pardon yassı solucan.
Rejenerasyonla çoğalmıştır demiş. Evet doğrudur. Diğer adı buydu. <clears throat> Bölünerek çoğalmıştır. Hayır. Amip, öglena bunlar bölünerek çoğalırdı. Tomurcuklanarak çoğalmıştır demiş. Hayır arkadaşlar. Tomurcuklanmaya örnek ne verebilirim? Maya mantarı, hidra, sünger bunlar tomurcuklanarak çoğalır. Vejetatif çoğalmıştır. Hayır. Vejetatif kim çoğalırdı? Bitkilerde görünürdü. Doğru cevabı Adana'dır. Aşağıdaki verilen canlıların hangisi vejetatif olarak çoğalamaz demiş. Bakalım. Vejetatif üreme neydi? Bitkilerde görülen bir üremeydi. Bitkinin dal, yaprak ve gövdesinden alınan parçalardan yeni bitki oluşturmasına ben vejetatif üreme diyordum. Söğüt ağacı olur, çilek olur arkadaşlar, patates de olur ama toprak solucanı nasıl bir üreme gerçekleşirdi? Yenilenerek üreme gerçekleşirdi. O yüzden cevabım Denizli'dir. İkiye bakalım. Öğretmenin sorusuna hangi öğrenciler doğru cevap vermiştir demiş. Yavrular anne ve babası ile aynı kalıtsal özelliklerdedir demiş. Pardon, eşeyli üremenin özellikleri nelerdir? Öğretmen bu soruyu soruyor. Cana bakalım, döllenme olayı görülür. Evet, eşeyli üreme döllenme olayı görülür arkadaşlar. Üreme hücreleri görev alır demiş. Evet, bu da doğrudur. Yavrular anne baba ile aynı kalıtsal özelliktedir. Hayır arkadaşlar, eşeysiz üreyen yani şu yukarıdaki gösterdiğimiz örnekte üreyenler aynı kalıtsal özelliğe sahipken eşeyli üreme yani insanları düşünün aynı e, kalıtsal özellikteler mi? Hayır, kalıtsal çeşitlilik elde ediyorum değil mi? O yüzden cevabım Can ve Seray doğrudur. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki verilenlerden hangisi eşeyli ve eşeysiz üreme için ortak söylenebilir demiş arkadaşlar. Canlı sayısının artması sağlar demiş. Diğerine bakalım. Cinsiyetin önemi yoktur. Eşeysiz üremede cinsiyetin önemi yok ama eşeyli üremede cinsiyetin önemi vardır, ortak değildir. Kalıtsal çeşitlilik oluşmasını sağlar. Eşeyli üreme kalıtsal çeşitlilik sağlar ama eşeysiz üreme arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik sağlamaz. Üreme hücreleri görev almaz demiş. Evet, eşeysiz üremede üreme hücreleri görev almaz ama eşeyli üremede görev alır. Bu da gitti. Canlı sayısının artması, ben bölünerek çoğalıyorum. Ne yapıyorum? Hop, canlı sayım arttı. Eşeyli ürüyorum. Ne oldu? Yeni bir canlı meydana geldi. O yüzden bu ortaktır. Gül bitkisinden kesilen dal suda bekletilip köklendiriliyor. Daha sonra toprağa dikiliyor. Bir süre sonra dal büyüyüp gelişiyor. Nedir bu arkadaşlar? Vejetatif üreme örneğidir. Yukarıdaki verilen olayla ilgili hangisi söylenebilir demiş. Şöyle şekli görelim. Şu şekilde.
Soru köküne bakalım. Üremeye örnek verilebilir demiş. Evet, bu bir üremedir. Vejetatif üremedir. Menekşe bitkisinde de aynı uygulama yapılırsa yeni menekşeler elde edilebilir. <clears throat> Evet, çünkü gül de bir bitki, menekşe de bir bitki. Bunu da elde edebilirim. Tüm bitkiler aynı yöntemle çoğaltılabilir. Bakın tüm bitkileri almış. Hayır arkadaşlar, tüm bitkiler bu şekilde çoğalma gerçekleşmez. O yüzden cevabımız Bursa'dır.